Selamünaleyküm arkadaşlar. Günaydın. Arkadaşlar bugün de kahvaltı biçimi şey yaptım. Annem bugün Aksaray'a gitti Rafet'le. İşleri varmış arkadaşlar. O yüzden Aksaray'a gitti. Ben de bugün kahvaltıyı yalnız yaptım. Annem de işte sağa sola gidince ben de bugün de yalnız yapayım dedim. Sobada bugün kabağa koydum arkadaşlar. Sobada pişiyor. Biraz sonra da sobayı tekrardan yakacağım. Pişsin diye. Tam olarak pişmedi. Bugün de böyle olsun arkadaşlar. Şimdilik geçici süre. Hoşçakalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Selamünaleyküm arkadaşlar. Buyurun gelin kahvaltı biçimi. Allah ne verirse yiyelim arkadaşlar. Buyurun gelin. Bugün de böyle bir şey yapayım dedim arkadaşlar. Biraz çok geç kalktım. Akşam uyuyamadım. Biraz sıkıntım var. O yüzden uyku tutmadı. Bugün de geç vakitte olsa bir şeyler şey yapayım diye kahvaltı biçimi yaptım arkadaşlar. Yemek canım istemedi. Ben de kahvaltı biçimi yapayım. Çarşıya doğru gideyim diye düşündüm ama çarşıya da herhalde gidemem. Hava soğudu, çok soğudu. Biraz önce kar atıyordu, şimdi durdu. Çarşıya gitmeyi şeyim yok. Motorla biraz soğuk oluyor. Bugün de böyle olsun bakalım arkadaşlar. Evimizde çekebildiğimizi, herhangi bir başka bir şey yapabildiğimizi şimdilik böyle yapalım. Videomuzda kalın, beğeniler yapalım arkadaşlar. Beğenilerimizi hiç şeyden geçmeyelim. Beğeni yapalım arkadaşlar. Ne yapalım? Biz de böyle bir yola çıktık ama inşallah bu yolun sonunu götürebiliriz.
Nasip kısmet her şey olacağını varır diye şey yapalım. Hadi görüşmek üzere. Hoşçakalın. Selamünaleyküm arkadaşlar. Dün koyunumu getirdim. Ben de getirdim. Tek koyuna kaldık arkadaşlar. Tek koyunum. Bakalım alabilir miyiz, alamaz mıyız bilmiyorum. Yani tek koyunda durmuyor sabaha kadar. Sağa sola şey yapıyor. Kapıya kava vuruyor. Ben de kapısına şey çektim arkadaşlar. Branda çektim. Tel bu şey yaptım. Kapının camını kırdıydı daha önce. Cam kırıldığı için öyle bir şey yaptım. Bugün de fazla bir yere gidemedim. İstedim şey yapacaktım ama bugün gidemedim arkadaşlar. Daha sorarsanız kahvaltı da yapmadım. Biraz canım istemedi. Bir de herhangi bir şey yapamadım. Onun için sizler ne olup ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Nasılsınız? Haliniz, hatırınız nasıl? Nerelerde geziyorsunuz? Çarşıya, pazara çıktınız mı? <clears throat> Ben de soracak olursanız arkadaşlar. Ben de bildiğiniz gibi fazla bir yere gitmiyorum. Hava soğuk. Güneş var da yine de soğuk hava. Herhalde bir yerlere kar yağmış. Onun soğuk burayı mahvediyor. Bugünlük de böyle olsun be arkadaş. Yapacak bir şey yok. Çekimimizi yapalım, işimize bakalım.
Bugünlük de bu kadar olsun bakalım. Evet arkadaşlar, videomuzda kalın, takipte izlemeden kalmayın. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün de kek yapayım dedim arkadaşlar. Kek yapıyorum. Arkadaşlar şekerini döktüm. Sıvı yağsını döküyorum. Sıvı yağsını da döktük arkadaşlar. Şimdi de sütünü döküyorum. Evet arkadaşlar. Yumurtalarını da şöyle dökelim. Sevgili takipçilerim, bugün de çay sobada kaynıyor. Arkadaşlar bunu iyice un katmadan önce bir karıştırayım dedim arkadaşlar, komple şeyini yapayım diye. Önce bir şeyini, yumurtasını, yağsını, şekerini iyice özeyim diye. Bunu bir yapalım arkadaşlar. Sobamızda çayımız kaynıyor. Yanında da kek çok güzel olduğu için böyle yapalım dedim arkadaşlar. Bütün takipçilerime buradan selam olsun. Şimdi de ununu katıyorum. İyice özlemek lazım arkadaşlar bunu. Tamamen birbirine karışması lazım.
Çayımızın yanında çok güzel olduğu için bugün de annemle börek yaptık. Çayın yanında yiyelim diye. Çayla güzel oluyor. Bu neymiş? Kabartma sosu. Sevgili takipçilerim, bu kabartma sosunu katıyorum. Bunu da şöyle katalım. Bu neymiş? Şekerli vanilya. Bunu da katalım arkadaşlar. Şöyle. Takipçilerim görsün diye. Bir tarafa şey oluyor. Açarken sorun yaşıyor. Kabartma şeyiyle beraber hepsini katalım arkadaşlar. Vanilyasını, kabartma sosunu. Hepsini katalım arkadaşlar. Şöyle güzelce çevirelim. Kekimiz güzel olsun diye <clears throat> her türlü karışım yapacağız arkadaşlar. Güzelce karıştırayım. Kekimiz güzel kabartsın. Şöyle güzelce kıvamına gelsin arkadaşlar. Biraz daha un istiyorum. Biraz daha katalım arkadaşlar şöyle. Biraz malzemesi fazla oldu galiba. Şimdi arkadaşlar piştikten sonra tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Arkadaşlar, kekimizi de pişirdik. Çayımız da kaynıyor. Şimdi şireni yapacağım arkadaşlar. Kesimini yapacağım. Sağ solunu yapacağım. Çayla beraber buyurun gelin hep beraber kek yiyelim, çay içelim arkadaşlar. Çayımız da kaynıyor. Fokur fokur kaynıyor arkadaşlar. Buyurun gelin.
Çayı demleyeceğim. Çayı demleyeceğim. Kekimizi de keseceğim, dilimleyeceğim arkadaşlar. Hep beraber yiyelim. Buyurun gelin. Biraz daha durması lazım. Çiğ olabilir. Takipçilerim, annem de hamsi koymuş ben keki pişirene kadar. Buyurun hep beraber yiyelim arkadaşlar. Buyurun gelin. Kekim şeye, balığımızı da fırına sürelim. Çekmiş arkadaşlar gereken de akşam balık yiyelim diye şey yapmış, balık almış gelmiş. Onda tepsiye şey yaptı ben kek yapana kadar. Tepsiye sürmüş arkadaşlar güzelce. Patatesi, soğanını, balığını. Annem de emekli oldu arkadaşlar. Bazı arkadaşlara duyurulur. Dostlar düşmana karşı tencerede pişirip kapağında yiyor. Balığımızı fırına verelim. Şöyle. Hoşçakalın. Kekimizi kesiyor arkadaşlar. Buyurun gelin hep beraber yiyelim. Kekimiz 10 numara olmuş arkadaşlar. Elimize, kolumuza sağlık. Buyurun. <clears throat> Sevgili takipçilerim, kekimiz 10 numara 5 yıldız olmuş. Yanmış da bana biraz da. Evet arkadaşlar. Kekimiz hazırlanmıştır. Şöyle göstereyim arkadaşlara. Buyurun gelin hep beraber yiyelim. Çayımızı içelim arkadaşlar. Bunu şöyle bırakayım. Ondan sonra çayımızı da götürelim. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Buyurun gelin çay içelim. Hep beraber bekleriz.
Bugün mutluyuz, huzurluyuz arkadaşlar. Annem de emekli maaşını çekti. Allah'a şükür kimseye muhtacımız yok. Çayımızı da demleyelim arkadaşlar. Şöyle. Çayımızı da demleyelim arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Buyurun gelin hep beraber çay içelim. Şöyle sapaya koyalım ki biraz şey yapsın. Bugün de şeyiz arkadaşlar, çok mutluyuz. Annem maaşını çekti geldi. Gereken de balık almış. Tepsiyle sobaya sürdüm. Tencerede pişirip kapağında yiyor. Kimseye Allah'a şükür kimseye muhtacımız yok. Bazı şeyler arkadaşlar bizim hakkımızda bazı konular var. Koyunumu da getirdim arkadaşlar. Allah'a şükür kimseye eyvallahım yok. Koyunumu da içeri döktüm şimdi. Balık da pişince yiyeceğiz. Çayımızı da demledim, içeceğiz arkadaşlar. Kekimizi de yiyeceğiz. Oturup annemle sohbet edip akşam şeyini yapacağız. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Eyvallah. Selamünaleyküm arkadaşlar.